Hoş geldin Tata Çocuk. Diziler bitti. Şimdi toplam sembolüyle alakalı birkaç şey göstereceğim sana. Buradan çok fazla bir soru gelmiş değil. Hatta pek bir soru gelmiş değil. Fakat bilmende fayda var. Bunu iki video şeklinde yapacağız. Toplam sembolü bir ve iki diye. Ardından bir de müfredatta olmamasına rağmen çarpım sembolünü de kısa bir şekilde sana göstereceğim. Çok aman aman bir şey yok zaten burada. Pek seni zorlayacak bir kısım değil açıkçası. Şimdi toplam sembolü dediğimiz hadise, toplam sembolü dediğimiz sembol aha da şu. Altında yazdığım şu M değerine bunun alt sınırı, şuna da üst sınırı diyeceğim. Şimdi M ve N'nin birer tam sayı olmasını istiyorum zaten. Orada bir sıkıntı yok. İçeriye de, içeriye de bir ne yazmışım? A K dizisi yazmışım. Peki nasıl çalıştıracağız bunu? Şöyle. K yerine M yazacağım. Yani ne olacak? M inci terim. Ardından bundan bir sonraki terim yazacağım. Yani M artı birinci, M artı ikinci ta ki şuraya gidene kadar. Yani basit bir örnekle ifade edecek olursak, örneğin adam bize desin ki işte K eşittir üçten yediye iki K artı üç. Bunun benim için anlamı ne olacak? K yerine üç yazacaksın. iki çarpı üç artı üç artı K yerine üçten sonra ne yazacağım? dört. iki çarpı dört artı üç. K yerine beş yazacağım. iki çarpı beş artı üç. altı yazacağım. iki çarpı altı artı üç ve son olarak yedi yazacağım. iki çarpı yedi artı üç. Bulduğum her bir sonucu, ki onlar şunlardır. Bu sarıyla boyadığım şeyler. K yerine sırasıyla üç, dört, beş, altı ve yedi yazdığımda çıkan sonuçlar bunlardır. Çıkan her bir sonucu toplayacağım. <clears throat> O zaman pek de bir sıkıntı yok yani. Aslında biz ardışık sayılarda şurada burada çoğu yerde bunu kullanıyoruz. Okey. Şimdi birinci soruda bana diyor ki üç çarpı beş, beş çarpı yedi nokta nokta on dokuz çarpı yirmi bir toplamını ne ile ifade edebilirsin? Şimdi kaç tane terim var? Dikkat edelim. bir, üç, beş, yedi, nokta nokta on dokuz. Yani oluşan her bir terimin veya bana verilen her bir terimin iki tane çarpandan oluştuğunu görüyorum. Ve bunların ilk çarpanları sırasıyla üç, beş, yedi, nokta nokta on dokuz diye gidiyor. O zaman terim sayısının on dokuz eksi üç bölü artış miktarı iki artı birden kaç olduğunu göreceğim? dokuz. Yani K yerine eğer K'ya bağlı yazacaksak dokuz tane değer yazmam lazım. Evet. O zaman zaten şık otomatikmen belli oldu. E şıkkı diye. Çünkü bakınız burada beşten on dokuza kadar yazacağım. dokuz tane değil daha fazla var. Burada birden on dokuza kadar yazacağım. on dokuz tane var. üçten on dokuza kadar yine burada daha fazla. Yani on yedi adet. ikiden on sekize kadar gene burada on yedi adet ne çıkacak? Terim çıkacak. Peki E şıkkındaki hakikaten bizim istediğimizi karşılıyor mu? Bir bakalım. K yerine iki yazıyorum içeride.
İlk çarpan üç, ikinci çarpan beş. Problem yok. K yerine ikiden sonra ne yazacağız? üç. üç yazarsam içeride K yerine üç yazıyorum. beş çarpı yedi. Hmm, güzel. O zaman birinci, ikinci, üçüncü, üçüncüyü de yazacak olsak yedi çarpı dokuz çıkacağını göreceğiz. Son olarak K yerine on yazdığımızda ne oluyor? on yazdım buraya on dokuz. Yan tarafı on yazdım. Yani şuraya yirmi bir. Problem yokmuş. O zaman E şıkkı bizden istenen cevapmış deyip noktayı koyuyoruz. <clears throat> Bana diyor ki K yerine ikiden dörde kadar yaz ve iki K'yı topla. O zaman yapacağım şey K yerine iki yazınca iki çarpı iki dört. K yerine üç yazınca iki çarpı üç altı. Ve K yerine son olarak dördü yazacağım. iki yazdım, üç yazdım, dört yazıp işi bitireceğim. dört yazacağım. iki kere dört sekiz. Burasının da toplam cihazı kaç edecek? on sekiz. Noktayı koyacağım. Pek bir şey yokmuş yani. Şimdi bir fx fonksiyonu var. O beni şimdilik beklesin. Benden istenen şu toplamanın ne olduğuna bir bakayım. K yerine sıfırdan üçe kadar değerler yazacağım. Nerede? İçeride, yani F K'da. O zaman K yerine sıfır yazacak olursam burası F sıfır. Ardından bir yazacağım F bir. Sonra iki yazacağım F iki ve son olarak üç yazacağım F üç. F sıfır yani F'de x yerine sıfır yazacağım. Yazarsam bir olur. Artı F bir F'de x yerine bir yazacağım. bir yazdım. birin karesi artı bir iki. Ardından iki yazacağım. ikinin karesi artı bir beş. Ve üç yazacağım. üçün karesi artı bir ne yapacak? on. E bunları toplarsam ne eder? Toplam cihazım on sekiz. Noktayı koyar. Soruyu bitirmiş olur. Geliyorum yan tarafa. Acaba orada böyle aman aman ekstra bir soru var mı bir bakalım. Şimdi bana diyor ki n yerine birden yirmi bire kadar değerler yaz. Şimdi bu beni biraz zorlayacak gibi görünüyor. Yani en azından ilk etapta. Çünkü burada yirmi bir tane terim olduğunu görüyorum. Eksi bir üzeri n çarpı n diyor. bir yazacak olursam eksi bir üzeri bir çarpı bir. iki yazacak olursam eksi birin karesi çarpı iki. üç yazacak olursam eksi birin küpü çarpı üç. Bir tane daha yazacağım. Eksi birin dördüncü kuvveti çarpı dört. Artı tık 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 bu böyle devam edecek. yirmi bire kadar devam edeceğim. E, yirmi birden önce kim var? yirmi. Yani yirmi yazacak olursam eksi bir üzeri yirmi çarpı yirmi. Ve son olarak ne yazacağım? yirmi biri eksi bir üzeri yirmi bir çarpı yirmi bir. Şimdi hoca bunları çok uzun uzun yazdın. Evet. Neden? Şunu görmeni istiyorum tatlı çocuk. Şurası ne yapıyor? Eksi bir. Burası ne yapıyor? Artı iki. Şurası ne yapıyor? Eksi üç. Yan tarafı ne yapıyor? Artı dört. Yani ne görüyorum? Tek sayılar eksi geliyor. Çift sayılar artı geliyor. O zaman nokta nokta nokta. E, tek sayılar eksi geliyor. Eksi on dokuz gelecek o zaman. Çift sayılar artı geliyor. Artı yirmi ve eksi yirmi bir olacak.
Peki <clears throat> özür. Ne işime yaradı bu? Bak şimdi eksi bir artı iki. Ne yapar burası? bir. Benzer şekilde devam ediyorum. Eksi üç artı dört. Ne yapar burası? bir. Evet, o zaman yan tarafta gene bir. Yani ardışık iki tane terim toplanınca bir elde ediyorum. En son şurada da bir tane bir elde edeceğim. Aslında mevzu burada kaç tane bir elde ettiğim. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş nokta nokta yirmiye kadar yaptım bu işi. yirmi bir beni şimdilik beklesin. Eksi yirmi bir buraya koyayım. E şimdi yirmi tane terimim var şuraya kadar. Ve ikişerli ikişerli toplayıp bir tane bir çıkarıyorum. O zaman demek ki burada yirmi bölü iki on tane bir var. O zaman bu işlemin sonucu on tane bir, yani on eksi yirmi bir ne yapacaktır? Eksi on bir. Cevabım Balıkesir deyip noktayı koyuyorum. Yani ben bu soruyla aslında da temel kavramlarda matematik bir, T Y T matematik, matematik kısmında temel kavramlarda karşılaşıyorum. Çok aman aman bir şey değil. Yani toplam sembolü kullanınca öyle çok artistik bir şey olmuyor. Şimdi tatlı bir soru var. Ne yapacağım şimdi? on yediden otuz altıya kadar değer yazacağım ama diyeceksin ki ya hoca bu çok çirkin görünüyor. Haklısın. Ama bir yaz bakalım ne kadar tatlı olduğunu gör. K yerine on yedi yazarak başlıyorum. Yani kök on altı eksi kök on yedi. Ardından K yerine on sekiz yazacağım. on sekiz yazarsam bu kök on yedi eksi kök on sekiz olur. Çok güzel. Alt alta yazmamın sebebi birbirini götürecekler, onu gör. Ee, devam etmeme gerek yok belki ama K yerine bir de on dokuz yazalım. Yani kök on sekiz eksi kök on dokuz. Bunu böyle devam edeceğim. Tık tık tık. En son K yerine kaç yazarak noktalayacağım? otuz altı. otuz altı da yazarsam kök otuz beş eksi kök otuz altı olacak. Peki birbirini götürenler kimler? Toplayacağım için bunları. Şunlar şu şekilde birbirini götürecek. Yani en son şu gidecek. O zaman elimde kalan terimlerden bir tanesi kök on altı, bir tanesi de kök otuz altı. E, ikisi de kök dışına çıkıyor. dört ve altı olarak sırasıyla. O zaman benden istenen cevabın ne olduğunu söyleyeceğim. Eksi iki. Bak ne kadar tatlı bir soruymuş. Evet, tatlı çocuk. Gayet tatlı bir soru idi. Bay bay diyorum ona. Gene güzel. Gidişatı nasıl olduğunu, yani götürmenin nasıl olduğunu gördüğümde bu soru da benim için çok aman aman bir soru değil. K yerine üç yazacak olursam bir bölü dört eksi bir bölü üç. Akabinde K yerine dört yazıyorum. bir bölü beş eksi bir bölü dört. Bu böyle devam edecek, edecek, edecek. En son on yazacağım. Tık tık tık. on yazdığımda da K yerine bir bölü on bir eksi bir bölü ne olacak? on. Okey. Ee, bu sefer şu şekilde topladığımda şu şekilde birbirini götürdüklerini görüyorum. Yani en son elimde ne kalacak abi? bir bölü on bir pozitif ve eksi bir bölü üç kalacak. E bunu da ne yapacaksın? Artık paydalarını eşitle yani, değil mi? O kadar da şey değilsin ya. üç ve on bir ile genişletiyorum bunları. Ne oldu burası tatlı çocuk? üç bölü otuz üç eksi on bir bölü otuz üç. Çıkarıverdim bunu. Eksi sekiz bölü ne kaldı? otuz üç. Fişekledim, noktayı koydum. Bence anlaşmışızdır. Yani çok aman aman bir şey değilmiş bu. He, şimdi geldik buna. Ne yapalım sence?
Çayımızdan bir fırt çektik. Şimdi burada bu soruyu çözebilmek için şunu görmek lazım. Neyi? Şimdi bana verilen şu ifade aslında çok tatlı bir ifade. Bu haliyle değil. Hangi haliyle çok tatlı? bir bölü n çarpı n eksi bir, bir bölü n eksi bir, eksi bir bölü n'dir dikkat edecek olursan. Nereden göreceğiz hoca onu? Bunu n ile bunu da n eksi bir ile genişletecek olursan bir bölü n çarpı n eksi birin geldiğini görürsün. Peki eğer böyle bir eşitlik var ise o zaman soruyu şöyle baştan yazabilirim. N eşittir üçten ona, e, içeriye yazacağım şeyi şurasına yazacağım. Yani şu kısmını. Ne olacak orası? bir bölü n eksi bir eksi bir bölü n. Çup çup. Ne yapıyorduk? Gene benzer. Bu, yani buradan sonra soruda ekstra hiçbir şey kalmadı. Sorunun zorluğu aslında şu parçalamayı yapabilmekte. Basit kesirlere ayırabilmekte. N yerine üç yazarsam bir bölü iki eksi bir bölü üç. E, dört yazarsam bir bölü üç eksi bir bölü dört. Gene cup cup cup. En son on yazarsam bir bölü dokuz eksi bir bölü ne yapacak? on. O zaman, o zaman evet şu şekilde sadeleşme, daha doğrusu birbirine götürme gerçekleşiyor. O zaman ne kaldı elimde? bir bölü iki eksi bir bölü on kaldı. Sonra diyorum ki şunu beş ile genişleteyim. Yani beş bölü on eksi bir bölü on yazayım bunu. Ve bu da dört bölü on olsun, temiz olsun. Şıklarda yok. Niye yok? Sadeleştirmemi istiyor. iki ile sadeleştiriyor. iki bölü beş diyor ve noktayı koyuyorum. Bence gayet tatlı. Evet, yedinci soru. Diğerlerine nazaran biraz sert bir soruydu. Kendisine teşekkür ediyor ve üç evetle uğurluyorum. Bakalım arka sayfada nelerimiz var. P D F'yi çıkarıp sen de yürürsen tatlı olur. O logaritma en sevdiğim. Şimdi ne yapabiliriz bir bakalım. Haliyle ilk etapta neyin nasıl geleceğini görmek için e, bu m değerlerini yerine yazıyorum. E, m yerine iki yazacak olursam logaritma üç bölü iki artı m yerine üç yazıyorum. Logaritma dört bölü üç artı tık tık tık. Son olarak m yerine <clears throat> özür kusura bakma, m yerine yedi yazarsam sekiz bölü yedi olacak. E şimdi kaç tane logaritma var? Çok önemli değil ama hepsinin tabanının aynı olduğunu görüyorum. E o zaman toplamayı neye çeviriyordu logaritma? Çarpmaya. Yani logaritma üç bölü iki çarpı dört bölü üç çarpı cup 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 sekiz bölü yedi diyeceğim. Peki üçler, dörtler, nokta nokta yediler gidecek. Ne kalacak o zaman elimizde en son? Logaritma on tabanında sekiz bölü iki kalacak. Yani onu da nasıl ifade edeceğim? Logaritma dört. Yani bu soru aslında bir logaritma sorusu. Soruyu şu şekilde verdiğinde yürüyorduk. Çok ekstra bir şey yok ki logaritma testlerinde bu tarz bir soruyla muhakkak karşılaşmışsındır.
Evet, gene tatlı bir soru. K yerine sıfırdan yirmiye kadar değerler yaz ve bu işlemin çıkan her bir terimin toplayarak e, kaç tane terim olacak burada? yirmi bir. Bu işlemin sonucunu bul diyor. Abi K yerine sıfır yazıyorum. Yani sıfır faktöriyel eksi bir faktöriyel. Ardından K yerine bir yazıyorum. bir faktöriyel eksi iki faktöriyel. E, bunun böyle birbirini götüreceğini gördüm. E, son olarak yirmi yazıyorum. yirmi faktöriyel eksi yirmi bir faktöriyel. Bunları toplayacak olursan ne oluyor tata çocuk? bir, iki, üç, cup. E bunlar gitti. Ne kaldı? En son sıfır faktöriyel eksi yirmi bir faktöriyel kaldı. sıfır faktöriyelin eşitini bir olarak biliyorum. yirmi bir faktöriyeli de yanına konduruyor ve noktayı koyuyor. Evet. Yani sorulardaki atraksiyon, güzellik, zart, zurt hep e, toplam sembolüyle değil de diğer konularla ilişkili alakalı olunca oluyor. Diyor ki K eşittir birden n'e kadar C. C dediğimizde ne sabit fonksiyon. Yani K yerine bir de yazsam C, iki de yazsam C, üç de yazsam C, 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 C. Üşüyoruz reis. Okey. E, o zaman birden n'e kadar kaç tane terim olacak burada? N tane. E, her biri de C olacak dedik. O zaman bu toplamın eşiti ne olacak diyor adam. N çarpı C. Süper. Sıkıntı yok. Hadi yürüyelim o zaman. Nasıl yürüyeceksin hoca? Şimdi onuncu soruda bana diyor ki e, n kaçtır? K birden n'e kadar yani n tane terim var. iki yazıyorum. iki sabit olduğu için iki n gelecek bana oradan. iki çarpı terim sayısı. K yerine birden üçe kadar yani üç tane terim çıkacak burada. K yerine bir, iki ve üç yazacağım. Ama burada ne var? N var. N de K'ya göre sabit bir sayıdır. Evet. N K'ya göre sabit bir fonksiyondur daha doğrusu. E, o zaman abi bir yazarsam da n, iki yazarsam da n, üç yazarsam da n. Yani n artı n artı n. Bir başka deyişle yan tarafta üç n gelecek. E, bu toplama kaç demiş? yirmi beş. E, o zaman ben buradan beş n'in yirmi beş olduğunu ve dolayısıyla n'in kaç olduğunu söyleyeceğim? beş. N kaçtır? Nokta. Temiz. Çok tatlı bir soruydu. Kendisine eyvallah diyorum. Şimdi burada şunu görmen sıkıntı olabilir. Eksi ikiden ona kadar diyor. Eksi ikiden ona kadar kaç tane terim var diye soracak olursam on iki deme. Allah rızasına. Kaç diyeceğiz hoca? on üç diyeceğiz tatlı çocuk. birden ona kadar on tane var. E peki saymadığım kim var? Eksi iki, eksi bir, sıfır. E üç var burada sabit sayı. Yani on üç çarpı üç olacak orası. üçten on bire kaç tane terim var? dokuz. iki var orada sabit sayı dokuz çarpı iki. Yani al sana otuz dokuz, al sana on sekiz. Topla bunları kaç eder? elli yedi. Fişek turizm. Harika. Yürüyorum o zaman.
Şimdi toplam sembolüne ait bazı özellikler var. İlki şu. Adam diyor ki içeride sabit bir sayı varsa çarpım durumunda bunu katsayı olarak dışarı atabilirsin. Peki. Yine benzer şekilde diyor ki toplam sembolün içinde iki farklı fonksiyon veya iki farklı dizinin toplamı varsa veya farkı bunları ayrı ayrı toplayıp çıkarabilirsin. Şimdi buradaki özellik çok güzel. M'den N'ye kadar A K toplamını M'den R'ye kadar ardından R artı birden N'ye kadar A K'nın toplamı şeklinde yazabilirsin. Yani ne demek istiyor burada adam? Şunu misal atıyorum K eşittir birden ona kadar F K'yı şöyle bulmanda bir mahsur yok. K eşittir birden başla. bir ile on arasında bir değer seç. Atıyorum üç. birden üçe kadar F K dedikten sonra şimdi bir, iki, üçü hallettiysem nereden devam etmem lazım? dörtten. Yani bir sonraki değerden dörtten nereye kadar? ona kadar devam edersen diyor. Sıkıntı olmaz abi. Hakikaten sıkıntı olmaz. Ne olacak ki? Aynı şeyi yapmış oluyoruz yani. Gel bakalım buraya. Şimdi bak buraya tatlı çocuk. K yerine birden beşe kadar değerler yazacağız. He, o zaman diyorum ki abi buradaki n K'ya bağlı sabit bir sayı olduğundan o n'i dışarıya çıkarabilirim. Şimdi şurada n katsayısı var çarpım durumunda. Şu n'i de dışarı atacaksam payda da olduğu için bir bölü n diye dışarı çıkacak. K eşittir birden beşe. Burası K eşittir A artı bir. Süper. Şunlar cup cup. K eşittir birden beşe kadar K, yani şurası kaldı sadece. K yerine bir yazıyorum bir, iki yazıyorum iki, üç yazıyorum üç, dört ve beş. Bu toplamı hatırlıyorsundur herhalde. birden n'e kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü iki olduğundan bu da beş çarpı altı bölü iki, yani kaç olacak? on beş. Bu toplamın a artı bire eşit olduğunu söylüyorsa ne derim buradan tatlı çocuk? A eşittir on dört derim ve noktayı koyar, cevabı işaretlerim. Güzel, devam. Gel bakalım. Ha, bak bu soru güzel. Bu soru tatlı. Güzel bir özellik sorusu. Şimdi dikkat edecek olursan ikisinde de alt sınır iki ve ikisinde de alt sınır kaç? on. O zaman ne yapacağım abi? Şunu yapacağım. Diyorum ki ben bunları k eşittir ikiden ona üç eksi k artı k diye toplayabilirim. Ayrı ayrı, ayrı ayrı yazmış. Toplar geçerim abi. E toplayınca ne oluyor? Çok güzel oluyor. Ne? Cup cup. Ne oldu o zaman birader? K eşittir ikiden ona üç. Sabit sayı. Okey. ikiden ona kadar kaç tane terim var? iki ve on dahil olmak üzere dokuz. Yani dokuz tane üç. O zaman yirmi yedi deyip bunu da paket yapıyorum. Evet. Müthiş. Bence toplam sembolü çok tatlı. Aynen.
birden yirmiye kadar K toplamı A ise birden beşe, beşten ona, ondan on beşe ve on beşten yirmiye K toplamı nedir? Şimdi az önce bir kural yazmıştık. beş ile bittikten sonra altı ile, on ile bittikten sonra on bir ile ve on beş ile bittikten sonra on altı ile başlasın demiştik. Eğer öyle olursa, öyle olursa burası K eşittir birden yirmiye K olur demiştik. Fakat beşi iki kere hesap etmiş. K yerine beş yazarsam fazladan bir beş gelir. onu iki kere hesap etmiş. Fazladan bir on gelir. Ve on beşi iki kere hesap etmiş. Fazladan bir on beş gelir. E zaten şurasının A olduğunu vermiş soru bana. E geriye ne kaldı? beş artı on artı on beş yani kaç? otuz. Demek ki bizden istenen şeyin eşiti A artı otuzmuş diyoruz. Tatlı çocuk. Güzel. Noktayı koyduk burada. Yani toplam sembolü bir ile e, toplam sembolünün yarısını söyleyeceğimiz, söyleyeceğimiz kısmın en azından yarısı tamamlamış olduk. Bir sonraki videoda kısmetse bunun ikincisini yapacağız. Akabinde üçüncüde de e, çarpım sembolü diyeceğim. E, burada bırakıyorum. E, kendine iyi bakmanı tavsiye ediyorum. E, bir de kanala abone olursan bizi sevindirirsin. En yakın zamanda tekrar görüşmek üzere. Tatlı çocuk.